Bu sene hayalin Parafla Kolay. Paraf ailesi olarak son bir yılda YouTube kanalımızda ders anlatımları, kitap tanıtımları, rehberlik videoları ve eğlence içerikleriyle birlikte toplamda 700'den fazla video yayınladık. YouTube kanalımızı takip eden öğrenciler izledikleri onlarca farklı içerikle hayallerine artık çok daha yakın. Bunu biz demiyoruz, öğrencilerimiz diyor.
Paraf Yayınları'na çok teşekkür ederim.
Paraf Yayınları'na çok teşekkür ederim.
Paraf Yayınları'na çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Paraf Yayınları'na her şey için çok teşekkür ederim.
Paraf Yayınları Instagram hesabında onlarca kitap tanıtımları, faydalı bilgiler, eğlenceli ve eğitici içeriklerin yanı sıra 1000'den fazla kitap hediye ettik. Yüzlerce takipçimiz bizi tercih ederek hayallerine çok yaklaştı. Bir öğrenci daha fazla ne isteyebilir ki? Şimdi sıra sende 2022 tayfa. Hayallerini gerçekleştirmek Parafla Kolay.